Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Sacide?
Bugün Kuzey Elif'in okulda yılbaşı partisi var Berat. Şimdi onun için hazırlayacağız Kuzey Elif'i.
Çok sevinecekler ya.
Evet, çok sevinecekler.
Gel hadi hazırlayalım.
Hadi gidelim o zaman. İlk önce hangisini uyandıralım? Kuzey'i mi Elif'i mi ya?
Bence Kuzey'i.
Bu, bugün çok heyecanlılar Kuzey de Elif de. İkisi de mışıl mışıl yatıyorlar ya. İlk önce Kuzey'i mi uyandırsak? Arkadaşlar dışarıya bakar mısınız? Hala karanlık. Kuzey'i mi uyandıralım?
Yağmur yağıyor.
Çok tatlı ya, bakar mısınız? Kuzeyciğim, bugün okulda büyük gün anneciğim.
Kuzey.
Yılbaşı partisi için hazırlayacağız. Günaydın. Ay şaşkın bebek ya. Hiç uyanmak istemiyor. Gıdıklasak mı biraz? O çok seviyor gıdıklanmayı. <laughs> Gıdıkla bakalım, gülüyor rüyasında.
Kuzey.
<laughs> Ya, rüya görüyor.
Biraz su mu damlatsak?
Evet, yağmur yağsın birazcık. Dışarıda da bir yağmur yağıyor arkadaşlar.
Kuzey.
Galiba kıyafetlerimizi giydikten sonra şemsiyelerimizi de alacağız Kuzey ile Elif'le birlikte.
Araba geliyor durakta duruyor bip.
Geliyor, durakta duruyor, kornaya basıyor, bip. <laughs> Kuzey, bugün okulunuzda yeni yıl partisi varmış.
Araba geliyor durakta duruyor bip.
Onun için hazırlayacağız sizi. Hadi kalk bakalım. Sıra ablanda. Gel bakalım anneciğim. Ha. Kuzey'im uyandı arkadaşlar. Kuzey'e bir kocaman günaydın yapıyoruz. Şimdi sıra Elif Toş'umda.
Gel bakalım Kuzey.
Gel bakalım Elif Toş'umun yanına kadar götürelim.
O.
Haydi bakalım Kuzey'cim uyandı. <laughs> Kuzey mısıl mısıl.
Ha sen bir lavaboya git Kuzeyciğim.
<laughs> Yüzünü mü yıkayacak? Elif'le birlikte gitsinler o zaman.
Evet. Gel bakalım.
Birlikte dişlerini de fırçalasınlar.
Hayır, ben tuvaletimi yapacağım.
Tamam hadi sen git o zaman anneciğim. Yürü bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz Berat? Gel bakalım Elif'e doğru gidelim.
Elif'e.
Elif ne yapıyor?
Aa.
Elif de hala uyuyor pembe pembe odasında Barbie gibi. Kalk bakalım Barbie kız.
Elifciğim.
<laughs> Bugün anneciğim ya battaniyenin içine de yatmamış.
Kuromi kız.
Kuromi yorganını sadece almış.
Buruna bak. Şu kadar.
<laughs> Minicik.
Burun şu kadar.
Evet Elif taşı.
Gerçek fındık burun.
Annem.
Baba ama bu
Aa, Elif nasıl uyandın hemen? <laughs>
Ben bir şey anlatıyordum.
Evet.
Ha, bir şey olmamış kızım, orada geçer o.
Rüya mı görmüş?
acıyor.
Acıyor mu burnun? Günaydın bebeğim.
Günaydın kızım.
Kim nazar değdirdi burnuma?
<laughs> Bilemiyorum. Anneciğim bugün okulumuzda yeni yıl partisi varmış.
Evet, bugün
Bunun için hazırlanacağız.
Ha?
hazırlanacağız.
Niye bizim haberimiz yok?
Kıyafetler. Evet var. Bakın arkadaşlar burada Kuzey'in kıyafeti var. Burada da Elif'in kıyafetleri var. Hazırladım her şeylerini. Çok güzel olacaklar.
Aa,
Kalk bakalım.
Kalk bakalım.
Yüzünü yıka. Kuzey ne yaptı acaba?
Güzel kızım, hadi bakalım.
Kuzey Elif uyandırdık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Diş fırçalamaya. O zaman yürüyün bakalım. Kuzey nasıl koşuyor ya? Enerjik enerjik.
konuşamıyorum şu anda.
Konuşamıyor musun? <laughs> Dişlerini fırçalarsan bir güzel konuşursun şimdi.
Gel bakalım. Önce yüzümüzü yıkayalım Kuzey.
Evet bence de ilk önce yüzümüzü yıkayalım. İlk önce Elif Toş'umla başlıyorum.
Ondan sonra dişimizi.
Ya ben!
Şöyle de Tamam. İlk önce sen mi? Tamam. Şaşkın bebek ya. Elif galiba okulda <coughs> sıra var. Sıra sıra yıkıyorlar.
Çok yaşa baba.
Burada da Kuzey <coughs> kendi küçük olduğu için her zaman kendi istiyor.
Ay.
Şimdi Kuzey'i bir
Çok yaşa baba.
Sen de gel kızım.
çekelim bakalım. Kuzey nasıl? Evet, Kuzey bir güzel yüzünü yıkadı.
Aa, ne buldum?
Tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Ne buldun anneciğim? Göster bakalım. Hele uyku bandın değil mi o senin?
Eski.
Evet. Hadi gel bakalım şimdi sen yüzünü yıka bakalım. Dur Kuzeyciğim, diş fırçalanacak.
Gel Kuzey.
Şimdi sana diş macunu koysun.
Ya ben.
Ben koyacağım diye. Evet, her şeyini kendi yapmak istiyor. Göster bakalım arkadaşlarına nasıl koyuyorsun. Arkadaşlar bakın, diş macununa fındık kadar diş macunu.
Fındık kadar.
Allah.
Koyamadın mı anneciğim? Sık bakalım hadi. Ay nasıl koyuyor ya.
Ben ayarlarım biraz dibine gelmiş ya Kuzey.
İyice öğrendi artık. Kuzey anaokuluna gidince muhteşem oldu arkadaşlar. Elif'ciğim sen de sildin mi? Hadi sen de başla bakalım, dişlerimizi bir güzel fırçalayalım. Mis gibi gidelim okuluna.
Hiç büyük olmak istemeyin.
<laughs> Mis gibi gidelim okulumuza. Çok güzel kıyafetler.
Keşke küçük kalsaydık.
Al bakalım anneciğim diş fırçanla diş macununu. Oh, Kuzey aldı bile.
Arkadaşlar burnum parladı.
<laughs> Ya evet, tertemiz oldun anneciğim. Hadi sen de diş fırçanı al bakalım. Nerede? Zaten Kuzey ısla ıslatacağım.
Burada Elif'ciğim.
Çok azıcık ıslat Kuzey. Tamam yeter anneciğim. Heh. Göster bakalım.
Yıkadım maşallah.
<laughs> Aynen.
Duş aldırdı.
Kuzey göster bakalım arkadaşlarına. Bas ayrıca. Heh. Bas bas bas. Oh. Bas bas bas.
Elif getir bundan vereyim sana.
Aferin bas anneciğim.
Onu mu yapacağım?
Çok güzel anneciğim.
Yok bak Kuzey bak bir kere bastığın zaman zaten.
Yetiyor mu? Heh.
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet. Elif iyice alışmış arkadaşlar diş fırçalamaya, bakar mısınız?
Bak.
Fırçala oluşu.
Bir kere sert bir bas, tamam mı?
En güzel kıyafetlerimizi giyeceğiz. Çok güzel olacağız yeni yıl partisinde. Okulda yeni yıl partisi var arkadaşlar. Muhteşem değil mi sizce de? Elif şimdi fırçalıyor. Kurtlar aşağı düştü galiba. Bakayım bir. Ay nereye düştü bu kurtlar? <laughs> Kuzey de bakıyor.
Ben korktu.
Evet. Elif şimdi yıkayacak mısın? Yıka hadi anneciğim. Sonra da Kuzey yıkayacak galiba. Birlikte bir güzel yıkayın bakalım. Oh. İyice anneciğim fırçanı yıka. İyice iyice elinle. Hı hı. Sürte sürte yıka bakalım. Sonra da Kuzey yıkası. Kuzey niye robot gibi kaldın oğlum? Bak bakayım. Kuzey robot gibi kaldı. <laughs> Yıkayacaksın, bekle şimdi sana sıran gelecek, tamam mı? Elif yıkadı galiba. Elif'ciğim sen şimdi bekle. Senin kıyafetlerini vereceğim ben. Sonra da Kuzey yıkayacak. Sonra da Kuzey'in kıyafetlerini vereceğim. Mis gibi giyinecek. Sonra saçlarınız yapılacak.
Geç bakalım Elif'ciğim. Kuzey.
Aynen geç bakalım. Kuzey iyice bir fırçasını yıkıyor. Bakar mısınız? Bu da size sabah rutini oldu arkadaşlar. Okula gitmeden biz her gün böyleyiz. Yıkadı bir de üstüne tekrar fırçalıyor. <laughs> Şaşkın bebek. Elifciğim hala uyuyor musun anneciğim? Uyuma şaşkın kız. Şimdi heh, yıka oğluşum yıka. Hadi bakalım ben kıyafetlerinizi şimdi vereyim. Elif sen gel bakalım benimle birlikte. Kıyafetlerini göstereyim ben sana. Gel buraya. Burada Kuzey'in kral tacı var arkadaşlar. Şöyle ışığı yakayım sizin için. Burada Elif Toş'umun kıyafetleri var. Evet ben hazırlamıştım dünden.
Al bakalım anneciğim, bunlar senin yeni yıl partisi için giyeceklerin. Burada yeni yıl tacın var. Bunun gözlüğü vardı. Görem bulamadım anneciğim, biliyor musun yerini?
<laughs> Yo.
Kuzey için vermiştim ama Kuzey'in kıyafetine bak, kırmızı papyon takacağım ona.
Ne gözlüğü?
Çok tatlı olacak.
Evet.
Şimdi bunu da Kuzey'in odasına götüreyim. Kuzey'cim geliyor musun? Hadi gel bakalım, bak bu senin kıyafetin.
Anne bir...
Kurtlar mı çıktı?
Anne. Gri daha güzel.
Gri mi giymek istiyorsun? Tamam o zaman griyle değiştiririz. Gel. Gel buraya sen. Ben buraya koyayım. Heh.
Gri daha güzel.
Tamam anneciğim. Bunun üstüne de kral tacını takarsın. Tamam gri.
Ya gri.
Tamam baban gri. Babası sen gri olanı getir o zaman.
Ben giyiniyorum.
Hı hı. Gri olanını getirsin baban, tamam mı? Bekle sen odanda. Arkadaşlar Kuzey ile Elif hazırlandılar. İkisi de okulda yeni yıl partisine gidiyorlar.
Evet.
Elif böyle oldu. Kuzey'im de böyle oldu. Bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi? Ya ben de gelmek istiyorum yeni yıl partinize.
Hayır. Hayır.
Ya Kuzey beni de alır mısın? Ben de geleyim olur mu Kuzişim? <laughs> Şu burnundan yerim olur mu? Söyle bakalım, gelebilir miyim? Cevap ver arkadaşlarına, gelsin mi anne de? Gelsin mi? Kuzey kafasını sallıyor. <laughs> Evet desene. Ama oğlum ben de çok merak ediyorum. Nasıl bir yeni yıl partisi olacak acaba?
Bence böyle kızartmalar, börekler, çörekler.
Oo neler neler. O zaman babanla biz de katılalım ya. Babanızı bekliyoruz bu arada.
Hayır.
Kuzey'in çantasını hazırlıyor.
Anne bu yerli malı mı? Yerli malı değil.
Yerli malı değil. Bu arada arkadaşlar pazartesi de Elif'in pijama partisi var. Kuzey'in de var. İkisine muhteşem şeyler getirdim ve giyeceksiniz.
Kuzey'in yok anne, pazartesi yok onun.
Ama onu da giydireceğim anneciğim.
Cuma günü bitiyor.
Tamam onu da giydireceğim. Ayakkabılarınızı giydiniz mi? Ayakkabılarınızı giydiniz. Çantanı taktın. Kuzey senin çantan. Berat hazırlıyor musun? Ah, baban galiba çantanı hazırlıyor. Yavaş yavaş çıkabiliriz. Şemsiyeleriniz nerede?
Şemsiyelerimiz arabada. Ama yağmur yağmıyor ki.
Ah şems... Anneciğim yağmur yağıyor galiba. Gece o kadar gök gürledi, o kadar yağdı ki anlatamam.
Çok korktum, hatta annemin yanına geldim burada.
<laughs> Gece duydun mu? Kuzey sen duydun mu?
Ben senin yanına geldim ya anne gece.
Bayağı bir gök gürledi. Evet aşkım.
Burada.
Elif hazır mıyız?
Arkadaşlar Kuzey'in sınıfında bir kız var, resmen benim boyumda.
Hadi bakalım okula gidiyoruz. Ay ya çok mu tatlı?
Benim mi boyum büyük? Boyum büyük? Yok. Yok.
Natalya değil mi? Kuzey neydi arkadaşının adı? Söyle bakalım.
Natalya. Benim mi boyum küçük yoksa o kızın mı boyu uzun?
Tamam yürü bakalım. <laughs> Bence uzun, evet. Uzun boylu olmak da güzel bir şey. Kuzey Elif yeni yıl partisi için hazırlandılar.
Benimki çok kısa.
Kuzey gelmiyor ya. Aa, gel asansörümüzü çağır. Karşı tarafı çağıralım istersen. Kuzey karşıya bas bakalım. Karşı asansörümüzü çağır hadi. Koş binelim oradan.
Aa doğru.
Oradaki sıfır da zaten. Hazırlandık gidiyoruz arkadaşlar. Yeni yıl partisine götürüyoruz Kuzey ile Elif'i. Berat da burada. Birlikte hep beraber gidiyoruz, tamam mı?
Yağmur yağmıyor.
Yağmur bence yağıyor gibi Elif, baksana. Keşke şemsiyelerimizi önceden alsaydık. İnşallah ıslanmayız ya. Saçlarımız bozulmasın. Geçin bakalım. Kuzey hemen sıfıra bastı. Kuzey seni bir daha inceleyeyim. Dön bakayım. Dön. Yeni yıl partisi için dans et bakalım. Nasıl dans edeceksin? Oo.
Elif sen.
Arkadaşlar Kuzey e, dans hocası her şeyi öğretiyor Kuzey'e.
Evet, dans hocaları var değil mi? Güzel dans ediyor.
Evet, arada ben de onunla tanıştım.
<laughs> Sizin dans dersiniz yok anneciğim.
Yanına gidiyorum onun.
Yok, Kuzey'in var.
Evet.
Kuzey'in dans hocası var.
Üçlere, ikilere, birlere ana sınıfı.
<laughs> Evet anneciğim. O yüzden Kuzey çok güzel dans ediyor. Kuzey bizi bekle. Aynı anda çıkalım, bekle bakalım.
Arkadaşlar bizim oraya bir masa var. Oraya satranç koymuşlar. Hep geliyorlar, satranç oynuyorlar. Bizim moralimizi bozuyorlar.
<laughs> Öyle mi anneciğim?
Evet.
Evet Kuzey, hazır mısın? Heyecanlı mısın? Okulda yeni yıl partinize gidiyoruz. Hemen arabaya girmek için heyecanlanıyor Kuzey ya. Elif yağıyordu biraz ama anneciğim.
Yağmur yağıyor mu? Yağmıyor. Yağmıyor.
Yağmıyor şimdi, iyi bari. Yoksa Elif'in saçları hep bozulurdu herhalde.
Benim de.
<laughs> Senin de bozulurdu anneciğim. Yağmıyor ama çok yağmış baksana.
Benim yanardağım yıkılırdı.
Evet, her yerler ıslanmış, gördün mü?
Anne, benim yanardağ saçım yıkılırdı.
<laughs> Evet, yıkılırdı. Yürü bakalım. Arabaya gidelim hemen. Arabadan sonra da okula doğru gidelim. Biz de gelelim mi ya?
Lay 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 lay. Hayır.
Kuzey bizi... <laughs> Sen hayır diyorsun, Kuzey gelin diyor ama. Kuzey gelelim mi biz de? Kuzey heyecandan hızlı hızlı koşuyor.
I don't know.
Geç bakalım arkaya, hemen emniyet kemerlerinizi de unutmuyorsunuz, tamam mı? Mutlaka ilk önce oturduğunuz gibi emniyet kemerlerinizi takın bakalım. Kuziş geçiyor. Kuzey mi desem kral mı desem acaba Elif?
Aha. Ne anne?
Kralım mı desem sana Kuzey?
Hayır.
<laughs> Ne desem? Otur Kuzeyciğim, baban emniyet kemerini taktı.
Oradan buradan çek.
Elif'ciğim sen de otur. Hemen arabanın bagajını açayım arkadaşlar. Galiba Berat çantaları koyacak. Ben de koyayım en azından. Heh, sen de çantaları koy. Hazır mı çocuklar? Evet hazır. Yeni yıl partisine gidiyorsunuz. Çok heyecanlıyız. <laughs> Kuzey örtüyorum hadi. Partiye doğru götürüyoruz sizi. Elif hadi bakalım, okulunuzda geldik.
Anne çamur suya bak.
Evet anneciğim, bayağı bir yağmur yağmış çünkü. Hadi gel bakalım.
Anne çamur suyuna bak.
Gördüm ömrüm, gösterdim arkadaşlarına. Gel bakalım, çamur suyuna taktı ya. Yürü bakalım, okula doğru gidiyoruz. Yeni yıl partisine. Elif de burada heyecanlı. Elif <laughs> sen de giyindin. Kuzey'e bakın ya. Kral gibi gidiyor. Geç bakalım. Yeni yıl partisine hazırlandın. Bakalım okula doğru geldik çocuklar. Kuzeyciğim görüşürüz. Sen şimdi sınıfına gideceksin. Elif de gidecek, tamam mı? Evet arkadaşlar, biz şimdi Kuzey ile Elif'i okula bıraktık. Biz nereye gidiyoruz? Biz de o zaman kahvaltıya doğru gidelim değil mi? Yürü bakalım. Kuzey ile Elif gittiler okula. Eyvah, şimdi ne yapacaklar acaba? Hemen binelim. Heh, kapıyı da örtelim şöyle.
Kuzey sinirleniyor.
Okullarına. Niye sinirleniyor acaba?
Kahvaltıya falan gidince.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi onlar yeni yıl partisine gittiler. Okula bıraktık Kuzey ile Elif'i. Bakalım partide neler yapacaklar. Yalnız Kuzey'in ana sınıfını çok güzel süslemişler, biliyor musunuz?
Ve bütün arkadaşlar çok yakışıklı.
Bayağı güzel. <laughs> Evet, çok tatlı olmuş. Hepsi bıcır bıcır olmuş. Yeni yıl partisine çok güzel gittiler. Elif ne yapacak? En çok Elif'i merak ediyorum. Biz de okuldan çıktık. İlk defa Kuzey ile Elif yoklar, bakar mısınız? Okula bıraktık. Tek kaldık Berat'la. Biz de o zaman kahvaltıya doğru gidelim. Onsuz birazcık zor olur ama bakar mısınız arkadaşlar? Yerleri bomboş duruyor. Biz de o zaman kahvaltıya gidelim.
Merhabalar Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Dubai'de Aquapark'a gidiyoruz Kuzey Elif. En güzel Aquapark'a hazır mısınız?
Evet. Hı hı.
Bütün su kaydıraklarına gideceğiz. Kuzey bu yüzden oyun havası oynuyor. Kuzey oyuna bakalım. <laughs> Kuzey oyun havası oynuyor. O kadar heyecanlanıyor ki.
Sarışın.
Arkadaşlar odamıza bakar mısınız ya? Her yer korsan ya. O da vlog da çekecektik ama unuttuk.
Arkadaşlar.
<laughs> Bu da maymuşumuz Lego'dan. Hadi hadi gidelim hemen.
Arka.
Asansörümüze gidelim. Çok güzel asansörümüz var. Kuzey size asansörümüzü göstersin.
Aa, anne.
Dur. Anneciğim ne yapıyorsun?
Delik.
Korsan.
Aa, kuzey için delik var.
<laughs> Korsan bakacak. Baksana Kuzey.
Anne, anne. Ben bir bakayım.
Ne oldu anneciğim?
Anne, burada su var arkada.
Ay evet. Dikkat edelim değil mi?
Aa, kuzeyi görebiliyorum.
<laughs> Evet anneciğim düşeriz.
<laughs> Çok güzel.
Hadi gelin bakalım gidiyoruz.
Kuzeyi görebiliyorum buradan. Sizi gördüm.
Asansörümüze binelim. Sonra da bütün su kaydıraklarına Elif çok eğlenceli olacak. Asansörümüzü çağır bakalım.
My little pony, my little pony,
Nerede asansörümüz? Gelin gelin. Aa, geliyorlar mı? Kuzey koşsana. Her yerde korsanlar var zaten. Durun şimdi biz de gidiyoruz. Elif'ciğim bizi bekle.
my little pony.
Elif bizi beklemeden gidiyor, heyecanlanıyor. Kuzey hadi bakalım yürü. Kuzey heyecanlı mısınız? Burada Legoland'dayız arkadaşlar. Biz şimdi en güzel aqua parkına gideceğiz. Dev aqua parklar var. Elif ailecek binilen simitler bile var. Kuzey ne yapıyorsun? Gel hadi buraya gel. Asansöre bineceğiz. Ya Kuzey havuza mı girdin yoksa?
Havuza Evet.
Kuzey havuza girdim diyor. Tamam gelin gelin asansörümüz gelmiş.
Evet.
Geçin bakalım.
Evet.
Ay ben bu asansöre binince, ben bu asansöre binince ne geliyor biliyor musunuz aklıma?
Evet. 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 Ne? Evet.
Asansörümüzü gördünüz mü? Kuzey hemen bir oyun havası oynuyor asansörümüzde.
Şabala şabala.
Her yerimiz oyun korsan. Babası da burada şimdi Kuzey'in yeleğini şişiriyor. Çünkü aquaparka gideceğiz. Kuzey koşmak yok. Koşarsan gidemeyiz, tamam mı? Ceza veririm sana.
Be.
Elif'ciğim sen koşmuyorsun, bekliyorsun burada. Kendi koşsun Kuzey.
Anne.
Biz gidelim. Tamam gel anneciğim gel. Hızlıca aquaparka gidelim yoksa dolacak, kapanacak. Ondan sonra da üzüleceksiniz. Kuzey nerede acaba? Nereye gitti bu şaşkın? Bak ya hala koşuyor. Kuzey gelir misin? Hadi gel aquaparka gidiyoruz bu taraftan. Gel Elif'ciğim sen gel.
Evet.
Elif'ciğim. E, gidiyoruz galiba. Kuzeyciğim gelir misin? Bu taraftan gidiyoruz. Bekleyin bizi de. Kuzey gel sen bir yeleğini giy bakalım.
Ay, havuza gireceğiz.
Ay yeleği şimdi giyemez zaten. En güzel su kaydıraklarına gidiyoruz. Bakalım buranın su kaydırakları nasılmış? Çok araştırdık değil mi Elif'ciğim? En güzel. Elif buraymış baban diyor. <laughs> Burası değil tabii ki de. En büyük dev aquaparka gidiyoruz. Ayrıca burada tema park da var.
Ha?
Tema parka da gideceğiz, tamam mı? Şimdi ilk önce su kaydıraklarına gidelim. Kuzey bekle bekle.
Kapanmıştır ama.
Ne oldu anneciğim?
Kapanmıştır.
Yok bu taraftan mı gidiyoruz acaba? Yok burası küçük havuz.
Hadi.
Hayır gel buraya gel, orası değil. Biz aquaparka gidiyoruz. Kuzey gel bakalım sen de Elif'in elinden tut bakalım. Kuzey koşmadan edemiyor ya, şaşkın ördek ya. Bizi de bekliyorsun, bizsiz gitmiyorsun. Bak yavaş yavaş görünüyor Legolar. Gel. Koşmadan duramıyor. Ne kadar enerjik bir çocuk doğurmuşum ben böyle ya.
Gel gidiyoruz. Ne kadar enerji.
Anne herhalde sen enerjili bir şey içmişsin.
Aynen. Kuzey niye böyle anlamıyorum. Koşmadan yapamıyor ya. Geldiğimiz günden beri sürekli koşuyor.
Sonic gibi.
Galiba spor yapıyor. Arkadaşlar bakın burası bizim küçük havuzumuz. Ama biz şimdi büyük olan dev olana gidiyoruz. Dev aquaparklar var orada.
Burası kum, kumsal gibi düşün.
Ailecek bineceğimiz bir şey var Elif. Çok eğlenceli olacak.
Biliyorum, gördüm ben.
Gördün değil mi?
Gördüm.
Ona da gidiyoruz. Kuzey hemen görüyor baksana. Kuzey, Legoları gördün mü? Legolar çıktı bak karşıda. Bir sürü Legolar var. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok eğleneceğiz.
Anne kocaman Legolar var.
Bütün videoları çekeceğim. Evet anneciğim, Legolar yavaş yavaş görünüyor bak. Buradan geçeceğiz şimdi. Geç bakalım. Daha gelmedik ama burası da değil Kuzeycim daha. Burası ne ya? Bakar mısınız? Bildiğiniz Lego dünyasına dönüşmüş. Her yer Legoland. Kuzey şuralara bak. Buralarda Lego gördün mü? Arkadaşlar biz Legoland'a da geleceğiz. Yani burası oyun parkı ama sonra. Şimdi su kaydıraklarına gidiyoruz. Yürü bakalım. Kuzey hayretle bakıyor her yerlere. Çok koşmuyorsun, düşersin buradan Kuzeyciğim. Çok koşarsan düşersin. Bekle bakalım bizi. Buradan mı gidiyoruz acaba? Yok, bu taraf galiba. Gel Kuzey. Kuzey koşmadan duramıyor. Kesin düşecek birazdan. Heyecanlanıyor. Elif ne güzel yapmışlar değil mi?
Water Park.
Yani sanki böyle bir oyunun içine düşmüş gibiyim ben.
Evet arkadaşlar, trenler gidiyor, trenler.
Kuzey. Nerede? Evet, bu tarafta da trenler var Elif hemen trenleri görmüş.
Burası Water Park, orası Legoland.
Legoland'a gideceğiz, tema parka, tamam mı? Yarın da oraya gidelim.
Tema...
Güzel güzel videolar çekelim.
Arkadaşlar tema parkta bir sürü fotoğraflar çekileceğim.
<laughs> Evet, çok güzel olacak. Kuzey bizi bekle bakalım. Ay, her yere oyun yapmışlar ya. Burayı galiba sadece çocuklar için yapmışlar. <laughs> Değil mi? Kuzey, burayı sadece sizin için yapmışlar.
Keşke burası...
Şimdi şuradan geçeceğiz su kaydıraklarına doğru.
Keşke sadece çocuklar gelebilseydi, yetişkinler gelemeseydi.
Gel gel bu taraftan Kuzeyciğim, babayı takip et.
Anne bak!
Evet anneciğim, senin en sevdiğin karakterler var. Burada, Kuzey burada her şey senin sevdiklerin. Şimdi buradan su
Arkadaşlar, arkadaşlar, abar abla kapandı.
<laughs> Evet Kuzey baksana. Buradan girişi yapacağız ama çok güzel değil mi? Bayıldım. Bekle şimdi fişimizi vereceğiz. Anlı mısınız? Su kaydıraklarına doğru gidiyoruz ve yavaş yavaş su kaydırakları görünüyor.
Evet.
Çok güzel. Bakalım kapımız açıldı Elif, sen de geç bakalım. Thank you. Kuzey geçti hemen arkadaşlar, su kaydıraklarına gidiyoruz. Çok güzel değil mi burası? Kuzey bayıldı buraya. <laughs> Kuzey baksana, Dev Aquapark. Dur bizi de bekle, şaşkın heyecanlanıyor ya. Sanki kendi tek başına girecek bu çocuk Elif.
Buraya mı gideceğiz?
Anneciğim burası değil tabii ki de, devamı da var. Ama nereden gireceğiz? Bu taraftan mı gidiyoruz arkadaşlar? İlk defa geldiğimiz için bilemiyoruz. Buradan galiba. Gel Kuzey bu taraftan.
Kuzey gel.
Tamam gel. Beşte kapanıyormuş. Hemen bütün her şeye binelim beşte kapanmadan. Heyecanlanıyoruz. Sen bak koşup bir yerini kanatacaksın Kuzey. Sonra da suya değince acıyacak. Koşma artık buralarda, tamam mı? Yerler hep beton.
Ablacığım koşma sakın.
Evet anneciğim bak senin sevdiğin su kaydırakları. Diğerine gideceğiz ama şimdi, tamam mı? Burası çocuk için olanı. Biz büyük olana gidelim, birazcık orada eğlenelim. En güzel parklar orada zaten. Burada, aa, burası neresiymiş? Legoland Dubai diyor.
Aa anne.
Burası tema park galiba. Tema park mı?
Evet.
Galiba tema park Elif, senin istediğin hız treni falan var biliyor musun?
Evet. <laughs>
Nefes kesen var.
Kuzey, burası çocuklar için aquapark. Buraya da geleceğiz. Bak şunlara bineceğiz. Birlikte binelim, tamam mı?
Anne Lego.
Evet, çok güzel. Legolardan yapmışlar bütün simitleri arkadaşlar. Bu havuzun içindeki bütün malzemeleri. <laughs> Çok güzel. Ne oldu anneciğim?
Anne. Anne. Tek tek hamsi bitini Lego yapmamışlar.
Evet anneciğim, çok güzel yapmışlar. Ay bir türlü gidemedik ya. Hadi bakalım kaydıraklara doğru gidelim artık. Heyecanlanıyoruz. Elif heyecanlanıyor <laughs> kaymak için bütün su kaydıraklarından. İlk önce hangisine geçelim?
Şu.
Karar ver. Karşıdaki kırmızı olana mı?
Evet.
Ben aslında ailecek olana binecektik ama bir bakalım şimdi hangisine, öyle karar verelim, tamam mı? Gidelim gelin bakalım. Ama Kuzey, burada galiba boy sorunu var. Birazcık senin boyuna bakacaklar, ona göre alacaklar. Elif hadi bakalım, babanız şimdi bir iki dakika eşyalarımızı koymaya gitti. Bunu yapın. Ondan sonra büyük kaydı. Oradan değil anneciğim, gel bu taraftan git. <laughs> Yanlış gidiyorsunuz. Hadi kayın bakalım, bakacağım ben de size. Hazır mısınız? Hadi kayın bakalım. Birazcık buradan kayacağız arkadaşlar. Sonra büyük olanlara geçeceğiz. Elif kay bakalım. <laughs> Elif heyecanlanıyor şimdi, kayacak galiba. Kuzey kay hadi. Kay, bakıyorum ben sana. Kay bakalım Elif şimdi bir tanesinden kaydı arkadaşlar. Sıra Kuzey'de. Kuzey kay bakalım, burası küçükmüş zaten. Şimdi sıra Kuzey'de. Kuzey'de kaydı. <laughs> Diğerlerinden de kayın. Aş Kuzey, şu kırmızıdan da kayabilirsin. Kuzey nereye gidiyorsun? Ne oldu anneciğim? Bakalım Kuzey Elif, sarıdan kayıyorsunuz. Kayın bakalım. Kuzey de geldi. <laughs> Kuzey, Kuzey biraz heyecanlanıyor arkadaşlar. Boyunu geçecek diye ama geçmiyor. Elif sen kay. Şimdi Kuzey'i tut bakalım. Kuzey kayacak. Kuzey gel bakalım. Kuzey heyecanlanıyor. Kuzey burnunu kapat, burnunu. <laughs> Kaydı bile. Gel bakalım şimdi buradaki aquaparka geldik. Yürü koş koş. Kaydıraklardan kayacaksınız. Hadi ben de size bakacağım, tamam mı? Nasıl acaba? Ben de merak ettim. Kuzey Elif geçiyor bile. Oo, buz gibi burası. <laughs> Gerçekten çok soğuk. Hadi ablayı takip et bakalım. En güzel kaydıraklardan kayın. Kuzey gidiyor bile hemen ya. Geç bakalım hadi. Korkuyor ıslanmaktan. Hangisinden kayacaksınız Elif? Bakalım hangisine gidiyorlar bu şaşkın çocuklar. Şimdi ailecek olanına bineceğiz, tamam mı böyle? Hadi gelin bakalım. Kuzey gel bakalım. Sen de bineceksin, öyle çok güzel olacak. Gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Elif de soğuk diyor. Telefonumuz ıslanır mı acaba ya? Keşke kabımızı alsaydık değil mi Elif?
Elif niye unuttun kabı?
Islanmaz kabımızı niye almadık Kuzey?
Let's have fun.
Unuttuk ya, neyse artık. Hadi geçin bakalım. Kuzey sen al.
Anne sen bilmiyorsun falan.
Anneciğim ben de bineceğim ya. Bunu ailecek biniyorlar. Anne baba çocukları biniyor ama. Anne binmesi olur mu? Birlikte gidelim. Hadi gel bakalım. Şimdi merdivenlerden çıkacağız.
Çocuk.
Evet. Kuzey yürü bakalım. Hadi babanın yanına doğru gidelim hızlı hızlı. Çok heyecanlanıyoruz arkadaşlar. Ailecek olanla bineceğiz. Kuzey nereye gidiyorsun? O taraftan gidiyor ya. Biz bu taraftan gidiyoruz. Kuzey nereden gidiyor? Yavaş git bak, dizini falan acıtma.
Are.
Doğru taraftan mı gidiyor? Biz mi yanlış yerden gidecek? Aa, Elif gel. Atla atla anneciğim. Ya da aşağıdan geç. Yanlış yerden geçmişiz. Bayağı yüksekmiş çocuk.
Legolar var.
Aşağıda legolar mı var? Oo, bayağı yüksekmiş Kuzey Elif. Geldik galiba. Şimdi ailecek olanla bineceğiz arkadaşlar. İnşallah telefonu düşürmeyiz. Burada sırada bekleyeceğiz. Şu kaydıraktan mı kayacağız?
Elif şuraya bak.
Acaba üstten su geliyor mu?
Luna Park'ın hızlı trenini gördünüz mü?
Aa, evet kocaman. Kuzey görebiliyor musun? Ondan önce Kuzey'e legoları gösterelim.
Ha.
Şimdi buraya Kuzey'i almadılar. Buna biz Elif'le bineceğiz. Kuzey'le babası da orada sırada bekliyorlar. Onlar da diğer kaydırağa binecekler Elif. Aşağıda buluşuruz artık değil mi? Biz kırmızı kaydırağa, onlar da mavi kaydıraktan kayacaklar. Bekliyoruz şimdi sırayı. Hazır mısın? Kuzey'le babanı almadılar. Biz bindik şimdi. Ben de şuradan tutayım mı Elif? Şuradan tutayım. Kuzey'le baban da geçtiler galiba. Sıra Kuzey'de. Kuzey'e bak. Kuzey. Bay bay, sen de oradan kayıyorsun. Biz buradan, tamam mı? Evet. Başlıyoruz Kuzey. Elif hazır mısın? Bir, iki, üç. Elif başlıyoruz. İnşallah ıslanmayız. Oh, Elif. Eyvah. Elif güzelmiş ama değil mi? Biz Elif'le buna bindik arkadaşlar. Babasıyla Kuzey'de diğer mavi kaydırak aşağıda buluşacağız artık Elif.
Allah'ım yarabbim.
Ay, çok güzel. <laughs> Çok eğlenceliymiş.
Allah!
Ay, Elif. Elif. <laughs> Ama çok güzelmiş Elif. İndik ya. Ama acaba babangil neredeler? <laughs> İn bakalım. Bizi bekliyorlar herhalde. Geç bakalım. Merdivenlerden ineceğiz şimdi diğer kaydırağa. Geldi değil mi? Bayağı eğlenceliydi. Gel bakalım babangil nereden indiler acaba? Onları kaybettik. Ha Elif gel gel bu taraftalar. Mavi kaydıraktan kaydılar galiba. Gel şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Babasıyla Berat. Şu Kuzey'i kaybettik. Nerede acaba? Galiba güzel miydi? Biz sizi göremedik. <laughs> Güzel, bizimki çok güzeldi.
Çok eğlenceli.
Hadi ona siz de binin. Ha siz binemiyorsunuz. Kuzey'i almıyorlar.
Evet ya, beni almıyorlar.
Evet o zaman başka kaydıraklara gidelim hadi. Elif babası şimdi diğer kaydıraklara doğru gidiyoruz. Onlar da bu tarafta. Kuzey.
Bizimki daha eğlenceliydi değil mi Kuzey?
Eğlenceli miydi?
Hıp hızlı kaydık biz.
Oo. Ya sizi çekemedik ya. Ben Elif'le olduğum için sadece ikimizi çektik. Elif bizimki de güzeldi değil mi?
Evet, bizi eğlenceli.
Bayağı bir hızlı geçti.
Arkadaşlar yakında GoPro alacağız ve üçümüz.
Aa, burada dev var, dev.
Daha güzel çekeceğiz. Evet ona gidiyoruz işte. Dev kaydırağı. Hadi kapanmadan yetişelim. Koşun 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 koşun. Oo, sarı kaydırak var kocaman. Şimdi ona gidiyoruz.
Flash havuzu var.
Kuzey sen ondan korkarsan. Ay korkmaya başladım şimdiden arkadaşlar. Ne oldu?
Mikrofonu biri nerede?
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. O Kuzey en büyük Aquapark'a gidiyoruz. Dev kaydıraklar var orada. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Rengarenk bile var. Yeşil, mavi. Hangisinden kayacaksınız?
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne. Yeşil.
Sen yeşil. Kuzey sen hangi renk? Bak karşı mavi istiyor Kuzey.
Mavi.
O zaman hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Anne.
Kuzey.
Kuzey yaşına hangisi uygunsa kayacak.
Market.
Evet Kuzey ona göre.
Market.
Hangisi anneciğim?
Anne. Anne market bile Lego'dan.
Tamam evet her şey Lego'dan arkadaşlar.
Market.
Kuzey'in çok hoşuna gitti burası. Market bile Lego'dan.
Arkadaşlar voleybol, voleybol sevenler abone ol.
<laughs> Ya Elif tam bir voleybol hastası oldu. Bu yüzden de jimnastiği seçti. Ay çocuk nasıl ağlıyor. Gelin bakalım kaydıraklara, ne oldu?
Şunlarla kayıyorlar.
Aa evet o zaman alacağız.
Jimnastik sevenler de like at.
Alın bakalım onlardan hadi. Birer tane alın. Gidelim o tarafa doğru. Kuzey hangi rengi alıyorsun sen? Elif yeşil al bize istersen.
Aa, biz mi götürüyoruz, orada var mı?
Elif babası hazır mısınız? Elif yürü önden git bakalım. Aa bu taraftanmış.
Oradan, şuradan, şuradan.
Gelin bakalım. Gidiyoruz şimdi, simitlerimizi aldık. Dev kaydıraklardan kayacağız burada arkadaşlar. Arkadaşlar botumuzu aldık. Gidiyoruz dev kaydıraklardan. Kuzey galiba gerçekten de maviden kayacaksın Elif biz. Elif'le biz de anneli kızlı bundan kayacağız arkadaşlar. Çünkü her şeyi Elif'e olmuyor. Her şey de Kuzey'e olmuyor. Böyle oldu bu seferlik. Giriyoruz şimdi. Yukarıdaki dev kaydıraklara gidiyoruz. Kocaman kaydıraklar var. Hazır mısınız Elif? Çok heyecanlıyız. Elif şimdi bekliyoruz tamam mı? Bakın buradan da kayacağız Kuzey. Karşıdan sörf yapılıyor. Gördün mü sen karşıyı? Ardından kayarız. Bak bu taraf Kuzey. Elimin oraya bak. Karşı taraf. Orası tam sana göre tamam mı? Rengarenk kaydıraklar var. Şimdi Elif'le biz buradan bottan kayacağız arkadaşlar. Sonra da bu tarafa geçeceğiz.
Bir de şu dönme dolaba bineceğiz.
Onu da... Oo Berat orası tema park. Oraya nasıl gideceğiz Elif?
Yarın gidelim.
<laughs> Yarın mı gidelim? Şimdi Kuzey ile babası bu kaydıraktan kayacaklar.
Anne orası en büyük.
Kuzey bak kayarken böyle yapacağız.
Aa, anne acaba, anne acaba ben yapacağız temel parkı mı?
Baban sana göstersin hareketi. <laughs> Anneciğim yorulmayacak mısın?
Anne, anne, anne renkleri yok, bir de en büyüğü.
Ne oldu Kuzeyciğim? Evet en büyüğü anneciğim. Bak herkes kayıyor minik minikler. Gördün mü? Sörf yapar gibi kaydırıyorlar şu anda.
Anne, anne.
Sen de öyle kayacaksın. Ne oldu anneciğim?
Ee, en, en büyüğü ama renkli değil.
Evet renkli değil anneciğim. Sadece mavi, sarı, kırmızı kocaman var. Bak buradan görebilirsin. Aşağıya doğru kayılıyor.
Anne, anne camın rengi mavi.
Buna da geçeceksin tamam mı? Evet anneciğim mavi. Elif sen kayabilir misin ondan? İnşallah kayabilirsin aşkım. Bak karşı taraftan tamam mı? Şimdi kayarken Kuzey bak böyle yapacaksın. Berat göster bakalım bu kaydıraktan nasıl kayacağız ellerimizi.
Biliyor o nasıl yapacağını. Kuzey göster.
Göster.
Oturacağım.
Hayır yatacaksın.
Ya.
Şimdi